Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, kolay, şahane bir örgü modeli. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız on ve katları, en sonda da yedi tane zincir fazla çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yirmi yedi tane zincir iki tane model için yeterli. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz on ve katları ve en sonda yedi tane zincir çekiyorsunuz. Alt taban oluşturmayalım bu sefer. Hemen zincir üzerine başlayalım modelimize. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen beşinci zincirime ikili trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, diğer zincirime üçüncü trabzan, diğer zincirime bir, iki, üç, dört tane ve diğer zincirime beş. beş tane ikili trabzan çalıştık. Kenar zincirimizi de sayıya dahil ediyoruz. Başta ve sonda altı tane trabzan yapıyoruz. Ortalarda hep beş tane trabzan olacak arkadaşlar. Bu birer tane fazlalık kenar zinciri için. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi burada tığımı sarıyorum. bir, iki. iki tane zincir atladım. Üçüncü zincirime bir, iki, üç. Üçlü trabzan. bir, iki tane zincir, tığımı sardım. Bu trabzanın etrafından dolanıyorum ve burada ikili trabzan yapıyorum. Toplamda beş tane ikili trabzan. İki zinciri sayıya dahil etmiyoruz arkadaşlar. üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan, tığımı sardım. bir, iki tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncü zincirime ikili trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, diğer zincirime üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve beşinci trabzan. Tekrar tığımı sardım. Bakın burada bir, iki zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir, iki ve üç. Üçlü bir tane trabzan, iki tane zincir. Bu trabzanı ortaya alıyorum ve bu şekilde beş tane ikili trabzan. Bu iki zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz arkadaşlar. üç, dördüncü trabzan ve beşinci trabzan. Tığımı sardım. Tekrar alt sıradan iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir trabzan, diğer zincirime ikinci trabzan, diğer zincirime üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beş ve altı. Başta ve sonda biraz evvel biraz evvel bahsettiğim gibi başta ve sonda altı tane trabzan olacak. Bakın bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamladık arkadaşlar. Modelimiz bu arada unuttum sanırım iki sıradan oluşmakta. İki sıradan sonra aynı çalışmayı yapıyoruz. Tek fark olarak yerlerini değiştiriyoruz. Bu yüzden iki sıralık diyebiliriz. bir, iki, üç. üç tane zincir. Birinci değil ikinci trabzanıma bir trabzan. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve beşinci trabzan. Kenar zincirimle altı. bir, iki tane zincir çektim. Bakın burada iki tane zincir çekmiştik. Hemen boşluğuna battım bir sık iğne. bir, iki tane zincir çektim. Tekrar ortadaki ve başta sonda olmak üzere bu trabzanların sayısı ve yerleri değişmiyor arkadaşlar. Bunlar her model arası ara mesafe diye gibi düşünebiliriz. beş tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde. iki tane zincir. Bakın buradaki iki zincir boşluğuma bir sık iğne, iki tane zincir. Buradaki trabzanlarımı da aynı şekilde ikili trabzan olarak örüyorum ve modelin ikinci sıra kurulumunu bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu son trabzanımızı da hemen yapalım. İkinci sıramız bu şekilde. Şimdi üçüncü sırada ne yapıyoruz? Aslında aynı işlemi yapıyoruz. Yani ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Tek fark olarak yerlerini değiştiriyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın ilk birinci trabzanıma ikili trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız. Tığımı sardım. Şimdi burada beş tane trabzanım kaldı. bir, iki trabzan atlıyorum üçüncüye.
bir, iki, üç. Üçlü trabzan, iki zincir, trabzanı ortaya alıyorum ve bu şekilde beş tane ikili trabzan, üç, dördüncü trabzan ve beşinci trabzan. Bakın bu şekilde ilk sırada yaptığımız işlemin aynısı. Tığımı sardım. Buradaki iki zincir boşluğuma bir trabzan, aynı boşluğa ikinci trabzan, sık iğnemin üzerine üçüncü trabzan, zincir boşluğuma dört, zincir boşluğuma beş. Bakın tekrar şu trabzanların aynısını yapıyoruz. Tığımı sardım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepe noktasına üçlü trabzan, iki tane zincir, trabzanı ortaya alıyorum. Etrafından dolanıyorum ve bu şekilde beş tane ikili trabzan, iki zinciri saymıyoruz. üç, dört ve beş. beş tane trabzanı oluşturdum. Tığımı sardım. Buradaki bakın iki zincir boşluğuna bir trabzan, zincir boşluğuna ikinci trabzan, buradaki sık iğneme üçüncü trabzan, zincir boşluğuma dört, zincir boşluğuma beş. Bakın bu şekilde tığımı sardım. bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncüye üçlü trabzan, iki tane zincir, trabzanın etrafından dolanıyorum ve bu şekilde, yani trabzanı ortaya alıyoruz kısacası. iki tane trabzan, üçüncü trabzan, dört ve beş. beş tane ikili trabzan, tığımı sardım. bir, iki trabzan atlıyorum. Kenar zincirime de aynı noktaya iki tane ikili trabzan çalışıyorum ve bu şekilde modelin ikinci sırasını, pardon üçüncü sırasını tamamladık. Şimdi dördüncü sırada ne yapıyorum? bir, iki, üç tane zincir. Buradaki trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan. Bu bizim kenar trabzanımız. iki zincir. Bakın ikinci sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. iki zincir boşluğuma sık iğne, iki zincir. Buradaki beş tane trabzanımın da tepe noktalarına birer tane ikili trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir model. Çok çabuk ilerleyen zarif bir model arkadaşlar. Bakın ikili trabzan, iki zincir. Buradaki iki zincir boşluğuma sık iğne, iki tane zincir. Buradaki beş tane trabzanımın da tepe noktalarına birer tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Tekrar iki tane zincir, iki zincir boşluğuma sık iğne, iki tane zincir, bu kenardaki iki tane trabzanımı da aynı şekilde örüyorum. Ve bu şekilde modelin dördüncü sıra kurulumunu tamamladık. Bakın modelimiz bu şekilde. İlk sırada iki tane modelimiz vardı. Yerlerini değiştirdik. Bu kez üç tane oldu. Şimdi dört sıradan sonra ne yapıyoruz? İlk sıraya geri dönüyorum. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Buradaki trabzanı boşta bırakıyorum. Hemen zincir boşluğuma bir trabzan, zincir boşluğuma iki, sık iğnemin üzerine üç, zincir boşluğuna dört ve zincir boşluğuna beş. beş tane ikili trabzan. Bu kenar zincirimle ilk başlangıçta yaptığımız gibi altı tane trabzan oluştu. Yani ilk sırayı takip ediyorum şimdi. Bakın tığımı sardım. Bir, iki trabzan atladım. Üçüncüye. Üçlü trabzan. Bakın buradaki işlemin aynısını tekrar ediyorum. İki tane zincir, trabzanımızı ortaya alıyoruz ve bu şekilde etrafından dolanarak beş tane ikili trabzan, dört ve beş. beş tane ikili trabzan, tığımı sardım. Zincir boşluğuma bir trabzan, zincir boşluğuma ikinci trabzan, sık iğnemin üzerine üçüncü trabzan, zincir boşluğuma dört, zincir boşluğuma beş. Bakın buradaki işlemin aynısını yaptık. Burada da aynı şekilde. Şimdi tekrar bir, iki trabzan atlıyorum üçüncüye. Bir tane üçlü trabzan, iki tane zincir, tekrar trabzanın etrafından dolanıyorum ve bu şekilde beş tane ikili trabzan, dört ve beş. Tığımı sardım. Zincir boşluğuma bir trabzan, zincir boşluğuma ikinci trabzan, sık iğnemin üzerine bir trabzan, zincir boşluğuna dört, zincir boşluğuma beş. Buradaki trabzana değil kenar zincirime de bir trabzan daha yapıyorum ve başta olduğu gibi sonda da altı trabzan yaparak sıramızı tamamladık. Bakın modelimiz hep bu şekilde devam edecek. Bir sıra, iki sıra. Üçüncü sırada aynı işlem, yerlerini değiştiriyoruz. Bir sıra, iki sıra, üç sıra, dört sıra.
Yeni başlayan arkadaşlarım her zaman söylediğim gibi bu şekilde daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. dört sırayı takip ediyorsunuz. Daha sonra aynı şekilde dört sıra dört sıra olarak dilediğiniz kadar modeli büyütebiliyorsunuz. Bakın burada modelimizin büyütülmüş hali de bu şekilde, gerçekten çok güzel, zarif, şahane bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.